Ne bileyim.
Merhabalar, hoş
Merhaba.
Merhaba.
geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor, nasılsınız öncelikle?
Nasıl gitsin işte. Gitmeye çalışıyor.
Biraz, evet, sohbet edelim sizlerle. <laughs> Evet sayın seyirciler, bu görmüş olduğunuz bayanlar hayat mücadelesi veriyor. Bir tanesi şu sağda gördüğünüz, evet o anaokulu mezunu.
Bu.
Diğer <laughs> arkadaş ilkokulu zar zor bitirdi ama bir hayat mücadelesi verip her şeyden son derece bilgili bir hale geldiler. Nasıl başardınız bunları? Anlatır mısınız? Her şeyden bilgilisiniz. Evet, dinliyoruz sizi.
Şehre göç ettik. Hiçbir şey bilmiyorduk. Çok zorlandık. Birileriyle tanıştık, ünlü olacağımızı söylediler. Bizi bu hale getirdiler. Galiba gerçekten ünlü olduk. Ama artık köyümüze dönemiyoruz. Bizi tamamen defettiler. Çok kötü durumdayız. Müge abla yardım et. <laughs> Sen de konuş kız. <laughs> Konuşsana.
Sen konuş abla.
O da benimle birlikte yol arkadaşı oldu bana. Kocalarımız bizi eve almıyor. Çocuklarımızı göremiyoruz. Baksanıza tanınacağız diye gözlüklerimizi bile çıkaramıyoruz. Müge abla yardım et, Seda abla.
Tüm programlara sesleniyorum buradan.
Çok program akışı böyle değildi. Akışını değiştirdiniz. Acil reklam girer ya. Reklam, reklam kes.